Herkese selam. Şimdi hep birlikte dünyanın en popüler tatil yerlerini masaya yatırıyoruz. Ama asıl soru şu: en kalabalık yer gerçekten de en iyi yer mi demek? Hadi gelin bu konuyu biraz deşelim.
Şöyle bir düşünün, dünyanın en gözde seyahat noktaları nereler? Aklınıza hemen bir iki yer geliyordur, değil mi? Ama acaba bu bildiğimiz liste işin tamamını yansıtıyor mu? Belki de yansıtmıyordur.
İşte karşımızda o meşhur liste. Tamamen gelen turist sayısına göre yapılmış bir sıralama bu. Fransa, İspanya, ABD, tanıdık isimler hep zirvedeler. Genelde bu listeyi görürüz ve konu kapanır. Ama işin aslı öyle mi?
İşte tam da bu noktada durup sormamız gerekiyor. Bir yerin çok popüler olması oranın gerçekten en iyi olduğu anlamına mı geliyor? Yani sırf kalabalık diye bir yeri en iyi ilan edebilir miyiz? Yoksa madalyonun bir de öbür yüzü mü var? Neyse ki bazı araştırmacılar da tam olarak bu soruyu sormuş. Demişler ki sadece popülerliğe bakmak yetmez ve ortaya 6 farklı kategoriye sahip bir nevi destinasyonlar olimpiyatı çıkarmışlar. Çok daha adil bir yarışma, değil mi?
Ama bakın, işin en can alıcı noktası burası. Bu olimpiyatta her dalın puanı aynı değil. Araştırmacılar turistler için neyin daha önemli olduğuna bakmışlar ve sonuç ortada. Kültürel zenginlikler, yani müzeler, tarihi yerler falan %40'a yakın bir ağırlıkla açık ara önde. İşte bu küçücük detay birazdan göreceğiniz gibi bütün sıralamayı tepetaklak etmeye yetiyor.
Yani aslında artık popülerlikten değil, destinasyon rekabetçiliğinden bahsediyoruz. Kulağa biraz teknik gelebilir ama aslında çok basit. Bir ülke ziyaretçilerine ne kadar dolu dolu ve kaliteli bir deneyim sunabiliyor. Mesele sayı değil, kalite. Peki bu ölçümü nasıl yapmışlar? Öyle karmaşık formüllere falan girmeden şöyle düşünelim. Akıllı bir karne sistemi kurmuşlar. Listemizdeki 7 ülkenin her birine o 6 kategorinin hepsinden bir not vermişler. Tıpkı okuldayken aldığımız karneler gibi.
Ve şimdi geldik en heyecanlı yere. Peki ülkeleri kalabalığa göre değil de bu kalite karnesine göre sıralayınca ne oluyor dersiniz? Söyleyeyim. Bildiğiniz her şey değişiyor. Sonuçlar gerçekten çok şaşırtıcı.
İşte karşınızda yeni liderlik tablosu. Resmen yer yerinden oynamış. İspanya, Fransa'yı sollayıp birinciliğe oturuyor. İtalya sıralamada yukarı tırmanırken ABD, evet ABD iki basamak birden kayarak 5. sıraya düşüyor. Bir tek Çin yerini korumayı başarmış. İnanılmaz bir değişim değil mi?
İlk büyük sürprizle başlayalım. Yılların turizm şampiyonu Fransa tahtını kaybedip ikinci sıraya geriliyor. Ama asıl büyük düşüş Amerika Birleşik Devletleri'nde. Normalde ilk üçte görmeye alıştığımız ülke bu kalite sıralamasında kendini ancak 5. sırada bulabiliyor.
Peki ama neden? Yani bu tablo neden bu kadar dramatik bir şekilde değişti? Gelin şimdi bu işin perde arkasına, yani ülkelerin aldığı o karnelere biraz daha yakından bakalım.
İşte bu tablo aslında her şeyi açıklıyor. Bakın, İspanya'nın hem turizm altyapısı hem de kültürel zenginlikleri çok güçlü. Bu da onu zirveye taşıyor. Peki ABD neden geriledi? Çünkü en çok puan getiren kültürel çekicilikler dersinden zayıf not almış. Türkiye'ye baktığımızda ise evet, fiyat olarak çok avantajlı ama puanı en yüksek olan o ilk iki kategoride, yani kültür ve doğada maalesef karnesi pek parlak değil. Bu da sıralamasını etkiliyor haliyle.
Ama bu çalışma sırasında Türkiye ile ilgili çok ilginç, hatta bir paradoks diyebileceğimiz bir durum da ortaya çıkmış.
Araştırmacılar raporda aynen şöyle diyor. Binlerce yıllık tarihi ve eşsiz doğası olan Türkiye'nin kültürel ve doğal çekiciliklerden bu kadar düşük puan alması bizi de çok şaşırttı. Düşünsenize, bu durum aslında sahip olduğumuz zenginliklerin uluslararası raporlara nasıl yansıdığıyla, yani algıyla ne kadar ilgili olduğunu gösteriyor. Yani buradan çıkaracağımız ders şu, bir ülkenin müthiş değerlere sahip olması tek başına yetmiyor. O değerlerin küresel raporlarda nasıl ölçüldüğü ve nasıl sunulduğu da en az o kadar, belki de daha önemli. Bütün hikaye bu aslında.
Peki, tüm bu anlattıklarımızdan sonra neyi anlamalıyız? Aslında cevap basit. Herkes için tek bir en iyi tatil yeri diye bir şey yok. En popüler olan sizin için en doğru yer olmayabilir. Önemli olan sizin öncelikleriniz, sizin kişisel karnenizde hangi dersin notunun yüksek olduğu.
Şimdi sıra sizde. Bir düşünün bakalım, siz seyahate çıkarken kendi puan kartınızı nasıl doldururdunuz? Sizin için en önemli şey ne olurdu? Belki de bu yeni bakış açısı bir sonraki maceranızın rotasını tamamen değiştirir. Ne dersiniz?